Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Hayat baştan sona bir ibadet olabilir. Ve Allah Celle Celaluhu bize hayatı bir ibadet, şuur ve niyetiyle yaşamayı nasip eylesin inşallah. İbadet bütün bir hayatı Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yapmaktır. Yani Allah'ın emir ve yasakları bir nevi Allah'ın iradesidir, buyruğudur. Allah'ın iradesini kendi iradesine tercih ederek Allah'ın istediği gibi yaşamak. Bu Allah'ın menfaatine değil, bu kulun menfaatine. Çünkü Allah bu dini kul için gönderdi. Kulun çıkarı için, kulun menfaati için, kulun huzuru ve mutluluğu içindir din. Allah'a oradan bir fayda gitmez. Akıl vermiş Allah Celle Celaluhu. Oku, araştır, tecrübe et ve gör. Allah'ın kanunlarına bağlı yaşayan milletler nasıl yüceliyor? Allah'ın kanununa bağlı kalmayan insanlar nasıl düşüyor? Bazen zamanımızda olduğu gibi Allah'ın şeriatına baş kaldıran kimi devletler ilimde, teknikte üstün olmanın verdiği maddi bir güçle yeryüzünü istila etseler bile kan ve gözyaşından başka bir şey vermiyor. İnsanların haklarını gasp ediyor, sömürüyor onları. O emperyalist kafirler alıyor oradaki zenginlikleri ülkelerine taşıyorlar. Fakat ülkeleri bu şımarıklık karşısında yemeye, içmeye, fuhşa, alkole, uyuşturucuya, zevk-ü sefaya düşerek kalitesizleşiyor ve alçaklaşıyorlar. Güçlü ve zengin, müreffeh olmalarına rağmen mutlu değiller. Sonuç itibariyle rahatları yok, huzurları yok, mutlulukları yok. İnsanlıktan uzaklaşmışlar. Evet, böyle olacağı baştan malum. Çünkü Allah'a itaat edilmeyen yerde mahluka itaat onlara ancak cehennem gibi bir hayat verir. Değerli kardeşlerim, İnsan yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Allah'ın iradesi doğrultusunda yaşamak mecburiyetindedir. Yoksa başıboş, başı bozuk bir insan olur ki, toplum olur ki, e, yani böyle bir insana da herhalde halife denmez. Dense dense serseri denir ya. Değerli kardeşlerim, insan yeryüzüne gönderilirken akıl, duyu, güdü, yeti yani kabiliyet gibi bazı güzelliklerle donatılmıştır. Ancak bu kabiliyetler yeryüzünü kısmen tanımaya ve ondan faydalanmaya yetebilir, yani yarayabilir ama insanın bir de manevi tarafı var. Kendisini bilme, varoluş sırrını anlayabilme, kendisini ve toplumu idare etme, yani helal ve haramı tayin etme, sosyal ilişkileri düzenleme, e, milleti yönlendirecek kanunları koyma noktasında Allah'ın insana verdiği akıl, duyu, güdü, yetiler yetersiz kalıyor. İşte Allah o yetersizliği kendi yarattığı insanı bilmez mi? Din ile tamamlıyor. Din olmadan, yani İslam olmadan insan eksiktir. Ve işte bu sebeptendir ki mümin veya kafir olsun insan, yeryüzünün değişmez kanunları. Yani biz onlara sünnetullah diyoruz. Görmez misiniz? Güneş oradan doğuyor, buradan batıyor. Her sene, her gün aynı dakikada. Gün yirmi dört saat dönüyor dünya. Güneş etrafında, ay, doğuşu batışı, gece gündüz birbirini takip ediş, mevsimler, ağaçların bitişi, suların akışı, yağmurun inişi, her şey bir kanuna göre. Allah'ın koyduğu bu kanunlara biz sünnetullah diyoruz ve bunlara bakarak oradan fizik, kimya, matematik, astronomi, tıp, mühendislik, bayındırlık gibi bir kısım insan, ilimleri keşfediyoruz tecrübeyle. Akıl buna yetiyor. Ve bu keşifler bazen insanları hayran bırakacak neticeler doğuruyor. Biz bugün teknik diyoruz. Hayatımızda bu teknikten istifade ediyoruz. İşte bu videolar, bu telefonlar, bindiğimiz arabalar, gökyüzüne uydu, fırlattığımız uydu <laughs> araçları vesaire vesaire vesaire.
Hayatımızı geliştiriyor, güzelleştiriyor, kolaylaştırıyorlar. Ayrı coğrafyalarda yaşamalarına rağmen insanlar akıllarını kullanarak benzeri şeylere ulaşabiliyorlar. Yani Türkiye'de iki kere iki dört, Amerika'da da öyle, Hindistan'da da öyle. Yani Hindistanlar da iki kere iki dört dediği zaman bunu Türkiye'den mi öğrendiler? Ya da Amerikalılar Hindistan'dan mı öğrendiler? Yok. İnsan aklına Allah Celle Celaluhu bu bilgileri edinmeyi koymuştur yani. İnsan çalışmakla, bu aklını kullanmakla matematik, fizik, kimya, coğrafi veya gökyüzüne dair bir kısım gerçekleri keşfedebilir. İnsanın yaptığı da bir keşiften ibarettir. Yoktan var etmiyor. Allah'ın yarattıklarını önceden bilmiyordu, sonradan keşfediyor. Diyor ki bak bu böyle çalışıyor. Biz bundan şöyle istifade edebiliriz. Allah'ın verdiği akıl sayesinde. Yeni bir şey yaratma değil, var olandaki hikmeti bilme insanın yaptığı yani. Değerli kardeşlerim, bu yüzden Allah Celle Celaluhu peygamberleri ve kitapları ile hiçbir zaman insanlara bu akli ve tabii ilimleri öğretmemiş. Kur'an'a baktığınız zaman bir fizik kitabı, bir matematik, bir coğrafya kitabı değil. Dokunuyor, geçiyor. Neden? Gerek yok ki. Yarattığı insan aklını kullanarak bunları bilebilir. Buna gerek yok ama bir şeye gerek var. Nedir o? İnsanlara kendilerini tanıtmak. Rablerini tanıtmak. Yani insanın kendini ve kendisi gibi insanların oluşturduğu topluma ve Allah'a karşı olan görevlerine. Nedir bu? İnsan tartışıyor. Eğer Allah'a kulak vermezse peygambere kulak vermez. İnsan nedir? Niçin vardır? Yeryüzüne geliş amacı, varoluş amacı nedir? Öldükten sonra nereye gidecektir? Felsefe, felsefe, felsefe. Felsefe bu varoluş problemleri, epistemoloji, bilgi edinme problemleri vesaire vesaire problemlerle dolu ve herkes birbirini nakseden çelişkisi bile söylüyor. Halbuki bu filozofların kafalarını çatlatırcasına Uğraştıkları ve sonuçta da bir şey söyledikleri ama bütünlemedikleri konularda sıradan bir Müslümanı konuşturursan insan nedir? Bilir. Nereden gelmiştir? Bilir. Niçin gelmiştir? Niçin var olmuştur? Bilir. Nereye gidecektir? Bilir. Bu konuda hiçbir tereddüdü, hiçbir vesvesesi yoktur. Hiçbir kuşkusu yoktur. Kafasına takılan bir şey de yoktur elhamdülillah. İşte din bunun içindir. Ve bu hayatı yaşamanın bir kısım kanunları vardır. Allah bunu öğretiyor. Allah Celle Celaluhu dinimizin kadri kıymetini bilen kullarından eylesin. Hoşça kalın ve selam.